Hı. Yani tamam mı çocuklar, anlaşıldı mı? Bundan sonra bu evde hep birlikte yaşayacağız. Hiç merak etmeyin. Ben abiniz olarak hep yanınızda olacağım.
Hı hı. Tabii Ateş Bey'i bulabilirsek. İlter'den haber var mı?
Hiç merak etme halacığım sen de. Onu da bulacağız bu sefer. Ha, İlter.
Dur, açma. Bir dakika. Enerji alanını kuruyorum. Bir dakika.
Alo, İlter.
Ateş şu an bulundu ve İstanbul'a doğru geliyor.
Ne yaptın, bulabildin mi?
Yedi, yedi, yedi. Aldım, kabul ettim. Evet.
Ee, İlter'cim tekrar söyler misin? Duyamadım. Ne? Gelmiyor mu?
Ne? Gelmiyor mu? Nasıl gelmiyor? Nasıl gelmez? Ne şekil bir gelmeyiş bu böyle. Hoparlörü al, hoparlörü al.
İlter, e, babamın öldüğünü söyledin değil mi?
Söyledim efendim.
Peki eğer o gelmezse mirasın açıklanamayacağını da söyledim mi? O gelmeden açıklanamıyor miras.
Hayır efendim, güneşlenmeye, deniz banyosu almaya geldiğimi söyledim.
Ne diyor bu? Bana bak uşak.
Tamam. Tamam halacığım, bir saniye. İlter, e, telefonu Ateş'e ver hemen.
Veremem efendim.
Veremezsin. E, neden?
Veremem. Zira kendisi şu an yüzüyorlar.
İlter Bey, eğer o Ateş denen çocuğu şu an alıp buraya getirmezsen seni kovarım. Duydun mu beni?
Duydum efendim, kovarsınız.
Halacığım, tamam bir saniye.
Ukala, çok ukala ama olmaz.
Tamam, ben de, ben de.
Çok.
İlter.
Ay uşağı bir yandan, ateşi bir yandan. Bütün enerjimi emdiler. Yine sıkılıklı çocuk. Oh. Bir tane bir şey yok, her şey oldu. Şov, sadece bir şov. Çocuk, hadi önüne bak yemeğini ye. Hadi kızım bir şeyler ye sen de bir tanem, hadi. Hadi.
Bak Ateş dinlese dinlese seni dinler. Tamam. Çok rica edeceğim, ikna et onu. Tamam. Bunu senden başkası beceremez.
Elimde son bir koz var Umut Bey. Son çare onu kullanacağım mecburen.
Hah, işte bak ne kadar güzel. Sana güveniyorum.
Affedin beni Vahit Bey.
İlter. Gelmeyeceğim, konu kapandı.
Ateş Bey, benim size bir şey söylemem lazım.
Peki. Söyle.
Babanız size bir mektup bıraktı.
Hı?
Fakat merhumun arzusu gereği vasiyet açıklanmadan bunu size veremem. Esasen benim bunu size hiç söylememem gerekiyordu ama vaziyet böyle olunca... Yani gelmeniz gerekiyor.
İlter. İlgilenmiyorum.
Ateş Bey! Mektup annenizle ilgili olabilir.
Ateş Bey hoş geldiniz. Çantanızı alayım.
Yok, gerek yok, ellerim var.
O saat yine ortaya çıktı demek efendim.
kırk sekiz saat olmadan gitmiş olacağım.
Hı hı, muhakkak.
Eve mi gidiyoruz efendim?
Evet.
İlter Bey.
Siz benim ver.